Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda otomatik olarak indirim kategorisi nasıl oluşturabilirsiniz veya indirim koleksiyonu nasıl oluşturabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle indirimden kastımız şudur. otuz liralık bir ürünü yirmi liraya veya otuz lira altında bir ürüne satıyorsanız, bir fiyata satıyorsanız bunu otomatik olarak indirim adı altında oluşturduğumuz koleksiyona çekmesi. Yani sizin sürekli bu ürünü kendiniz güncellemek yerine otomatik olarak çekmesini istiyorsunuz. Nasıl yapabilirsiniz? Öncelikle ürünler butonumuza tıklayıp koleksiyonlar butonuna tıklıyoruz. Burada mevcut olarak yeni bir koleksiyon oluşturuyoruz ve indirimli ürünler. Şimdi indirimli ürünler adı altında bir koleksiyonumuz var. Bu koleksiyon indirimli olan ürünleri otomatik toplayacak, bir klasörün şey, bir koleksiyonun altına çekecek. Müşteri buna tıkladığında da sitedeki tüm ürün, indirimli ürünleri görecek. Bunu oluştururken yine otomatik koleksiyon türünü seçerek ürün etiketi yerine koşullarda buradan karşılaştırma fiyatını seçtiğinizde ve boş değil dediğinizde şu an mantık şöyle, hemen özetleyeyim, anlatacaktım. Ürün üzerinde özetlemek istiyorum. Boş değil dediğinizde otomatik olarak bu ürünleri bu kategoriye çekecek. Örnek olarak bakalım şu an ürün çekti mi? Gördüğünüz gibi bir tane ürün çekti. Bu ürün peki indirimli ürün mü? Onu da göreceğiz. Öncelikle online mağazamızda kategorimizi görelim. Şu an gördüğünüz gibi indirimli bir tane ürünümüzü çekti. Ama bizim iki tane ürünümüz var. Demek ki diğeri indirimli değil. Şimdi neymiş burada? Erkek altın ürün. Biz erkek gümüş ürün, bir de iki tane altın ürünümüz var. Şimdi altın ürünümüze baktığımızda otuz liradan on bir liraya düşmüş. Biz az önce otomatik seçerken ne yaptık? Karşılaştırma fiyatı boş değilse buraya çek. Karşılaştırma fiyatı indirim fiyatıdır arkadaşlar. Biz de diyoruz ki sisteme, arkadaşım burası şu an boşsa çekme. Çünkü bu fiyat normal bir fiyattır. Ama burası bir içerik varsa, mesela yirmi liraysa bir içerik girmişsek burayı çek. Çünkü biz ne yaptık? Buraya eğer yirmi lira yazmışsak zaten burayı da indirimli fiyatını çoktan yazmışızdır. O yüzden bu ürün zaten indirimli ürünler kategorisine girecektir. Şimdi biz bunu ne yapalım mesela? Yine yirmi lira yapalım, kaydedelim. Bir de diğer ürünümüze geçelim. Bizim altın mıydı neydi? Altın indirimli olandı. Gümüşe geçelim. Şimdi gümüş ürünümüz gördüğünüz gibi yirmi beş lira ama indirimli bir ürün değil. Biz bunu otuz liradan yirmi beşe düştüğünü farz edersek indirimli ürün olarak geçecektir. Ve şu an tabii eklenmedi gözüküyor. Sayfamızı yenilediğimizde Artık bu ürün indirimli ürünler kategorisine eklenmiştir. Otomatik tahsil diyor gördüğünüz gibi zaten. Ekstradan sayfamızı yenileyelim ve erkek gümüş yüzük, erkek altın ürün olarak iki tane ürünümüz indirimli olduğu için indirim kategorisine otomatik olarak geldi. Shopify'da e-ticaret sitenizde indirimli ürünler kategorisini otomatik olarak bu şekilde kolay bir şekilde kurabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.